İyi günler çok kıymetli takipçilerim. Bugün günlerden beş Temmuz iki bin yirmi üç Çarşamba, şu an saatlerimiz on bir. Güncel haberlere baktığımızda, Atatürk gelse şansı zor adaylıktan çekildiği on bir Mayıs'tan bu yana sessizliğe bürünen Memleket Partisi lideri Muharrem İnce, C H P'deki değişim tartışmaları ve seçim sonuçlarıyla ilgili konuştu. Kılıçdaroğlu'nun yerinde olsaydım, seçim akşamı istifa kararı alırdım, diyen İnce, İmamoğlu'nun başlatmış olduğu değişim çağrısı içinde dikkat çeken ifadeler kullandı. Zelenski'den Zaporijya nükleer santrali hakkında kritik açıklama. Patlayıcı maddeler yerleştirildi. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, dünyayı ayağa kaldıran bir iddia ortaya attı. Zelenski, Rus ordusunun Zaporijya nükleer santralinin çatısına patlayıcı maddeler yerleştirdiğini savundu. Türkiye'yi de konumu itibarıyla yakından ilgilendiren olayda gözler Rus tarafından yapılacak cevaba çevrildi. İşte bütün detaylar. Göz bebeği çürüdü. Gözü maviye döndü. Gayrimenkul danışmanı Sibel Meriç, estetik operasyonu için bıçak altına yattı fakat başına gelmeyen kalmadı. Karın germe, boyun germe ve göğüs küçültme ameliyatı sırasında ihmal yüzünden gözlerine kimyasal madde sıçrayan Meriç, görme kaybı yaşadı. sekiz virgül beş aydır karanlık odada yaşamak zorunda kalan talihsiz kadının çürüyen gözü maviye döndü. Tanju Özcan'dan yeni parti sinyali. İmamoğlu sözleri dikkat çekti. C H P'de Ekrem İmamoğlu'nun ardından değişim vurgusunu güçlü bir şekilde dile getiren isimlerden bir diğeri olan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Kemal Kılıçdaroğlu'nun istifa etmesi için Bolu'dan Ankara'ya yürüyüş başlattı. Siyasetin gündemini hareketlendiren Tanju Özcan genel başkanlık için aklında birkaç aday olduğunu ifade ederken, İmamoğlu kamuoyunda en güçlü aday, dedi. Özcan, Kılıçdaroğlu'nun görevi bırakmaması durumunda C H P içinden yeni bir parti çıkabileceğinin de sinyalini verdi, hazırlıklara başladı. U F C efsanesiyle sürpriz antrenman. Elon Musk'ın Mark Zuckerberg ile olası bir karşılaşma öncesinde eski U F C şampiyonu George Saint Pierre ile bir antrenman seansına katıldığı ortaya çıktı. Musk, antrenman seansıyla ilgili tweetinde, çok daha fazla eğitime ihtiyacı olduğunu söyledi, o cihazla ilgili dikkat çeken söylenti. Apple'ın akıllı saat modeli Apple Watch Ultra'nın yeni nesil MicroLED ekran kullanan güncellenmiş bir versiyonunu çıkaracağı söyleniyor. Şirketin yeni nesil MicroLED ekran kullanan güncellenmiş bir Apple Watch Ultra versiyonu üzerinde çalıştığı öne sürülürken, bir pazar araştırma firması üretim sorunları nedeniyle cihazın bir kez daha ertelendiğini iddia etti. Şimdi ise iddialar MicroLED Apple Watch Ultra'nın iki bin yirmi beşte piyasaya sürülmeyeceği yönünde. İstanbul'da kaçak göçmen denetimi. İstanbul genelinde düzensiz göçmenlere yönelik denetim uygulaması gerçekleştirildi. Yapılan denetimlerde üç yüz elli üç kaçak göçmen yakalanarak muhafaza altına alındı. Fenerbahçe transfer haberleri. Kanarya'nın Wendell teklifi reddedildi. Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri. Süper Lig'de iddialı bir kadro kurmak isteyen Fenerbahçe transfer çalışmalarını sürdürüyor. Sarı lacivertliler listesinde yer alan Wendell için teklifini iletti. Beşiktaş transfer haberleri. Kartal sol kanadını buldu. Christopher Velde ilk sıradasın dakika Beşiktaş transfer haberleri. Süper Lig'de yeni sezona iddialı bir kadro ile girmek isteyen Beşiktaş'ta transfer çalışmaları sürüyor. Siyah beyazlılar sol kanada takviye kapsamında gündemine, vakıf katılım, vakıf katılım haberi için lütfen tıklayın. Carlo Ancelotti'nin Real Madrid'den ayrılıyor. Yeni takımı belli oldu. Real Madrid Teknik Direktörü Carlo Ancelotti'nin iki bin yirmi üç ila yirmi dört sezonunun ardından Brezilya milli takımının başına geçeceği kesinleşti. Beşiktaş transfer haberleri. Kartal sol kanadını buldu. Christopher Velde ilk sıradasın dakika Beşiktaş transfer haberleri. Süper Lig'de yeni sezona iddialı bir kadro ile girmek isteyen Beşiktaş'ta transfer çalışmaları sürüyor. Siyah beyazlılar sol kanada takviye kapsamında gündemine, Ermeni sporcudan çirkin hareket. Azerbaycanlı rakibine yumruk attı. Uluslararası karate turnuvasında Azerbaycanlı rakibi karateci Alika Semihova'ya kaybeden Ermeni sporcu, rakibinin galibiyetini hazmedemedi. Ermeni sporcu kendisine uzatılan ele yumrukla karşılık verdi. Fenerbahçe'de yıldız isme flaş uyarı.
Bir an önce toparlan, Süper Lig devlerinden Fenerbahçe yeni teknik direktör İsmail Kartal yönetiminde gelecek sezon için çalışmalarına yoğun tempoda devam ediyor. Son olarak ise Sarı Lacivertlilerde yönetimden o futbolcu için, Galatasaray Hull City maçı canlı. Şifresiz izle televizyon, Galatasaray Hull City maçı saat kaçta ve hangi kanalda canlı yayınlanacak? Galatasaray Hull City maçı Spor Toto Süper Lig'in son şampiyonu Galatasaray. Yeni sezon hazırlıkları kapsamında Hull City ile karşılaşacak. Hazırlık müsabakası Kocaeli Stadyumunda oynanacak. Müsabakayı, reklam, reklam, haberi için lütfen tıklayın. Galatasaray transfer haberleri. Aslan'ın gözdesi Sosa el yaktı. Son dakika Galatasaray transfer haberleri. Süper Lig'de geride bıraktığımız sezonu şampiyon tamamlayan Galatasaray'da sol bek arayışı sürüyor. Sarı Kırmızılıların gündemine aldığı Borna Sosa'nın bonservisi, Beşiktaş haberleri Halil'de. Keskin viraja teknik direktör Şenol Güneş'in, onu isterim. Çok yönlü özellikleri var, dediği Halil Dervişoğlu için iki milyon euro isteyen Brentford'a yeni bir teklif hazırladı. Fenerbahçe transfer haberleri Perisic'ten Kanarya'ya beklenmedik yanıt. Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri. Süper Lig'de yeni sezon hazırlıklarını sürdüren Fenerbahçe, transferde gündemine Hırvat yıldız Ivan Perisic'i almıştı. Sarı lacivertliler teklif sunduğu tecrübeli, transfer haberleri Galatasaray'dan iki. İngiltere seferi. Müjdeli haber yakınsın dakika Galatasaray transfer haberleri. Yeni sezon hazırlıklarına başlayan Galatasaray'da transfer çalışmaları hız kazandı. Geçtiğimiz sezon takıma kazandırdığı isimlerle dünya çapında yankı uyandıran, Hüseyin'in yılı olacak Bordo Mavili ekipte teknik direktör Nenad Bjelica'nın gözdelerinden olan Hüseyin Türkmen yeni sezona hırsla hazırlanıyor. Rashica'da son tur Londra'ya giden Erden Timur, Rashica'nın tapusunu almak için de görüştü. Tayyip Talha sekiz ila on hafta yok. Wellington'ın takımdan ayrılmasıyla sağ ayaklı stoperi kalmayan Beşiktaş'ta gözler sakatlığı devam eden Tayyip Talha Sanuç'a çevrildi. Zaha karar haftasında fildişili oyuncu Fenerbahçe'ye kararını bu hafta içinde bildirecek. Sosa el yakıyor sol bek arayışlarını sürdüren Aslan'da listenin ilk sırasında Angelino yer alıyordu. Kanon'da rakip Köln Trabzonspor'un sağ bek Arayışlarında A B D'li oyuncu ilk sırada. Genç futbolcuya Köln'de talip, Merih'in yeni durağı netleşiyor. Merih'in yeni durağı netleşiyor. Haberi için lütfen tıklayın. Transfer haberi. Fenerbahçe ve Beşiktaş arasında transfer savaşısın dakika transfer haberleri. Yeni sezon için düğmeye basan Fenerbahçe ve Beşiktaş transferde karşı karşıya geldi. İki ezeli rakibin peşine düştüğü oyuncu ortaya çıktı. İşte detaylar. Fenerbahçe yönetimi Crespo ile görüştü. Artık toparlan Fenerbahçe'de yönetim. Geçen sezonki performansıyla hayal kırıklığı yaratan Crespo'yla bir görüşme gerçekleştirdi. Sözleşmesi iki bin yirmi dörtte bitecek olan Portekizli oyuncuya bir an önce toparlan mesajı verildi. Transfer haberi. Beşiktaş'a Mısırlı Yıldız. İlk teklif yapıldı. Beşiktaş, Zamalek'in Mısırlı Yıldızı için devreye girdi. Mısır basınına göre Beşiktaş, Zamalek forması giyen Zizo, Ahmet Said için ilk teklifini iletti. yirmi yedi yaşındaki Yıldız sağ kanat, sol kanat ve merkez, Cuadrado oldu gibi Fenerbahçe, bir süredir görüşme halinde olduğu ve önceki gün son teklifini sunduğu Juan Cuadrado'nun kararını bekliyor. üç yıllık sözleşme ve senelikle üç milyon yedi yüz bin euro önerilen Kolombiyalı Yıldız'ın, Beşiktaş'a Barcelona'dan transfer iddiası. Son dakika Beşiktaş transfer haberleri. Beşiktaş, Teknik Direktör Şenol Güneş'in raporu doğrultusunda ihtiyaç olan bölgeler için transfer çalışmalarını sürdürüyor. Siyah beyazlıların Barcelona'nın yıldız, para torbası bir dolar kaç T L? beş Temmuz iki bin yirmi üç döviz kuru euro, dolar, sterlin, gram, çeyrek, yarım altın kaç T L? Dolar, euro gibi evrensel para birimleriyle ve altın kuruyla ilgilenen yatırımcı ve vatandaşlar arama motorlarında döviz ve altın kurlarını araştırıyor. Peki dolar ne kadar oldu? beş Temmuz Çarşamba iki bin yirmi üç. Umut Nayir gün sayıyor sezonu. Kent ve Dzeko'yla açan Fenerbahçe'nin bu dönemki üçüncü transferi Umut Nayir olacak. Eyüpspor'la anlaşan Sarı Lacivertliler, tecrübeli golcü Yıldız'a el sıkıştı. Resmi açıklama yakın, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın Davinson Sanchez düellosu. Fenerbahçe, Galatasaray'ın talip olduğu Davinson Sanchez için devreye girdi. Sarı lacivertlilerin, Tottenham'a tecrübeli stoper için teklifte bulunduğu belirtilirken, Hollanda basını ise Ajax'ın da Kolombiyalı, Galatasaray'ın işi zora girdi.
Rogerio transferinde çetin rakiplersin dakika Galatasaray transfer haberleri. Galatasaray bir süredir Sassuolo'nun sol beki Rogerio'nun peşinde. Ancak Brezilyalı oyuncuyla ilgili yaşanan gelişmeler sarı kırmızılıların işini zorlaştırıyor. Sabitser'de rakip Roma Beşiktaş'ın gündeminde olduğu iddia edilen Marcel Sabitzer Roma engeli ortaya çıktı. Galatasaray transfer haberleri Tavares'ten haber var. Geleceği belli oldusun dakika Galatasaray transfer haberleri. Sol bek arayışlarını sürdüren Galatasaray, Angelino ve Rogerio için temaslarını sürdürürken alternatif isimler için de temaslarda bulunuyor. Sarı Kırmızılıların transfer haberi. Galatasaray'a Talisca müjdesi. Yıldız oyuncuya teklif yapıldısın dakika haberi. Transferleri Şampiyonlar Ligi ön elemelerine yetiştirmek için yoğun mesai harcayan Galatasaray'da taraftarı heyecanlandıracak bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılı taraftarların çok istediği, Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk konuştu. Nelson, Boey ve Zaniolo, nokta son şampiyon Galatasaray. Yeni sezon öncesi antrenmanlarına devam ediyor. Sarı Kırmızılılarda Teknik Direktör Okan Buruk, İdman öncesi basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Başarılı çalıştırıcı. Birçok, Wendel'e on beş milyon euro Rus basını. Fenerbahçe'nin Wendel için Zenit'in kapısını çaldığını ve on beş milyon euro önerdiğini yazdı. Haberin içeriğinde ise, Zenit'in bu teklifi düşünmeden reddettiği bilgisi paylaşıldı. Rus ekibi, iki bin yirmide, Televizyon A Spor canlı yayın Türkiye'nin en büyük spor kanalı A Spor'un canlı yayınını haberimizden takip edebilirsiniz. Galatasaray taraftarına on numarası müjdesi. Okan Buruk gündemdeki ismi açıkladı. Geçtiğimiz yıl yaptığı transferlerle büyük ses getiren Galatasaray'da iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört sezonunda bombaları patlatmak istiyor. Transfer sihirbazı Erden Timur'un görüşmeleri bir yandan devam ederken Sarı Kırmızılıların transfer haberi. Fenerbahçe'den Polonyalı kaleciye operasyon. Teklif yapıldısın dakika haberi. Transferin hızlı takımlarından Fenerbahçe Kent ve Dzeko'dan sonra bir bomba daha patlatmaya hazırlanıyor. İrfan Can Eğribayat'ın bonservisini alan Sarı Lacivertliler kaleyi emanet edecek, neden gitsin?
Fiorentina forması giyen Luka Jovic'le ilgilenen Sarı Kırmızılılar, menajer Fali Ramadani'ye bu transfer için yetki vermişti. Dorukhan Büyükköz Trabzonspor'un tecrübeli oyuncusu geçen sezonu sakat geçirmişti. Bordo Mavililerin yıldızı Dorukhan Toköz'ün geri dönüşü yeni transfer etkisine neden oldu. Trabzonspor'un Zinckernagel ısrarı. Transferde takas formülü dakika spor haberi. Karadeniz ekibinde teknik direktör Nenad Bjelica'nın transfer listesinde üst sıralarda yer alan Philip Zinckernagel için çeşitli formüller düşünülüyor. Trabzonspor ile Yunan devi, taraftarına kavuşuyor. Aslan bugün Hull City karşısında sahaya inecek. Kocaeli'deki mücadele saat on dokuz kırk beşte başlayacak. Szczesny'ye Fenerbahçe'ye. Transfer bütçesi belli oldu. Dakika spor haberi. Fenerbahçe'de kaleci harekatı hız kesmeden devam ediyor. Yabancı bir file bekçisini kadrosuna katmak isteyen Sarı Lacivertliler Szczesny'yi gündemine aldı. Livakovic, D G A ve Beşiktaş haberleri. Halil'de keskin viraje teknik direktör Şenol Güneş'in "onu isterim. Çok yönlü özellikleri var" dediği Halil Dervişoğlu için iki milyon euro isteyen Brentford'a yeni bir teklif hazırladı. Gücümüze güç katacağız. Beşiktaş'ın yirmi iki yaşındaki orta saha oyuncusu Kerem Atakan Kesgin, bu sezonun kendisi için çok farklı olacağını söyledi. Coutinho'ya Arap kancası Beşiktaş. Transfer listesindeki isimlerden Coutinho için beklemeye geçerken, transferlere ayırdığı bütçelerle dikkat çeken Arap kulüpleri Coutinho için harekete geçti. Transfer haberi dünya yıldızı Fenerbahçe'ye koşuyor. İki yıllık sözleşme teklifi transfer döneminin hareketli takımlarından Fenerbahçe bir bomba daha patlatmaya hazırlanıyor. Orta sahaya takviye yapmak isteyen Sarı Lacivertli kurmaylar rotasını Premier Lig'e çevirdi. İşte Sarı Lacivertlilerin, Icardi ikna etti listede ilk sıralarda yer alan Paredes'in kulübü Paris Saint-Germain'le görüşmeler sürüyor, Fenerbahçe resmen açıkladı. Yeni sportif direktör belli oldu. Dakika Fenerbahçe haberleri. Yeni sezon yapılanmasını sürdüren Fenerbahçe, sportif direktörlük görevine Mario Branco'nun getirildiğini duyurdu. F B Spor haberi. İspanyol Boğa Colado siyah beyazlılar. Geçen sezon Elche'de kiralık olarak forma giyen Barcelona'nın yirmi dört yaşındaki İspanyol yıldızı Alex Collado'yu istedi, Baniye ile temas kurdu. Yerli rotasyonunu güçlendirmek isteyen G. Saray. Karagümrük'ten Rayyan Bania'yı gözüne kestirdi. Galatasaray transfer haberleri. Cimbom on beş milyon euroyu geri çevirdi. İngilizler peşini bırakmıyor. Nokta son dakika Galatasaray haberleri. Sarı Kırmızılılar da bir süredir takımdan ayrılma ihtimali olan oyuncular üzerine gelen teklifler değerlendiriyor. Galatasaray'da özellikle Sacha Boey, Zaniolo, Nelson, Jorge Jesus Fenerbahçe'den transfer yapıyor. İşte bonservis bedelisin dakika spor haberi. Fenerbahçe'deki sözleşmesinin bitmesinin ardından takımdan ayrılan Jorge Jesus, Suudi Arabistan Ligi ekiplerinden Al Hilal ile anlaşma sağladı. Transfer için kolları sıvayan Portekizli, Kuzyaev resmen serbest. Beşiktaş'ın gözdesi otuz yaşındaki orta saha Daler Kuzyaev artık resmen serbest bir oyuncu. Galatasaray transfer haberleri Cimbom yıldız isim için düğmeye bastı. Son dakika Galatasaray transfer haberleri. Yeni sezona hazırlanan Galatasaray'da gözler transferlere çevrildi. Orta sahaya takviye yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar İngiltere Premier Lig'de forma giyen Burak İnce'ye yakın takip. Trabzonspor orta sahasını güçlendirmek için Burak İnce'ye kanca attı. Galatasaray transfer haberleri Cimbom Icardi'nin alternatifini buldu. Son dakika Galatasaray transfer haberleri. Galatasaray, Icardi transferinin belirsizliği nedeniyle alternatif isimlere yöneldi. Rotayı İngiltere'ye çeviren Sarı Kırmızılılar. Daha önce de gündeme gelen transfer haberi Weghorst hamlesi. Beşiktaş'a dönüyorsun dakika spor haberi. Beşiktaş yönetimi, teknik direktör Şenol Güneş'in, Aboubakar'ın yanına alternatif bir golcü alabileceklerini söylemesi üzerine Wout Weghorst için devreye girdi. Arda Güler transferinde flaş gelişme. Barcelona derken, nokta son dakika spor haberi. Fenerbahçe'nin genç yıldızı Arda Güler'in son durumu hakkında flaş bir gelişme yaşandı. Transferde Avrupa devlerinin gözdesi konumundaki on sekiz yaşındaki oyuncunun yeni adresi. Netlik, Sörtaki'ye devam. Transfer döneminin açık olduğu dönemde en çok teklif alan isimlerin başında Fırtınanın Yunan yıldızları geliyor. Anastasios Bakasetas ve Manolas Siopis'e ciddi teklifler var, transfer haberi. Galatasaray'dan flash hamle. Barcelona'nın yıldızı aslan oluyor transfer haberi. Yeni transferlerini hazırlık kampına yetiştirmek isteyen Galatasaray'da çalışmalar hız kazandı. Üç kulvarda mücadele edecek rotasyonlu kadro isteyen Okan Buruk yönetime raporunu sundu. Tosun Paşa durmak bilmiyor Cenk Tosun. Ligin son maçı olan Konyaspor karşılaşmasında sakatlanmış ve sahayı gözyaşlarıyla terk etmişti. Fenerbahçe'den Galatasaray'ı kızdıracak transfer. Zaha olmazsa o geleceksin dakika Fenerbahçe transfer haberleri. Yaz transfer dönemine Ryan Kent ve Edin Dzeko takviyeleriyle giriş yapan Fenerbahçe'de çalışmalar tam gaz devam ediyor. Son olarak Crystal Palace forması giyen. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarımla.